Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi Trabzon'a İstanbul'dan sesleniyoruz. İstanbul Küçükçekmece Halkalı'da bulunan muhteşem bir lezzet durağına, yani Çöpçü Et Restorantı'na konuk olduk. Yanımızda tüm ortaklarımızdan Aysel Hanım ve işletme sahibimiz Mehmet Bey bulunmakta. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Evet, biz ilk öncelikle sizleri tanımak isteriz. Aysel Hanım kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet vermektedir?
Şimdi Aysel Hanım uzun seneler sağlık sektöründe çalışmış olup son 2,5 yıldır çöpçüyü kurduktan sonra kurucu ortaklarındanım. Çöpçüyü kurduktan sonra gıda sektörüne geçmiş birisiyim.
Evet, peki Mehmet Bey, biraz da sizden bahsedelim.
Ben son bir yıldır bu işte uğraşıyorum. Aslında 28 yıldır ben yurt dışında Londra'da yaşamaktayım.
Evet.
Turizmciyim. İşte turizm işletmeciliğiyle uğraşıyorum.
Ama yakın bir sektörden gelmesiniz, turizm ve restorançılık, hizmet sektörü sonuç olarak.
Evet, hizmet sektörü. Hizmet sektörü, evet.
Yani 2013'ten beri bu sektörde yer alıyorsunuz.
2013'ten beri, evet.
Peki Aysel Hanım, firmamız kaç yılında kuruldu ve burada sunmuş olduğu hizmetler nelerdir?
2011 yılında kurulmuş bir firmadır firmamız. Çok yeniyiz ama marka adına Türkiye'ye çok şey kattığımıza inanıyoruz. Bir et restoranıyız biz. Ete yeni lezzetler katarak Türkiye sektöründe ve yurt dışında bu hizmeti vermeye devam ediyoruz.
Evet. Peki Mehmet Bey, biraz da size özgü lezzetlere değinmek istiyorum. Buraya gelen misafirlerimizin vazgeçemediği tatlar vardır. Bunlar nelerdir?
Zaten bizim ismimiz çöpçü olarak çöp şişten gelmektedir.
Evet.
Önce onu sunuyoruz ki bu et düveden yapılıyor. Süt danasından. Çok yumuşak, sağlıklı, kalorisi çok az ama doyurucu, lezzetli.
Evet.
Özel baharatlar karışımında isterlerse kullanabilirler. Ve sunumu da evet çok yumuşak ve yağsız olduğu için çekinmeden yiyecekleri bir üründür.
Gayet de lezzetli gözüküyor. Yani 7'den 70'e herkesin tercih edebileceği bir lezzet sanırım.
Herkes yiyebilir. Evet. Hatta 2 yaşındaki çocuklar bile gelip, yani özel müşterilerimiz var. Onlar bile gelip yiyebiliyor yani.
Evet.
Zevkle, çünkü kargıda olduğu için zevkle çekip yiyebiliyorlar.
Peki haricinde neler vardır?
Hiçbir sıkıntı çekmiyor.
Biraz daha özetlemek gerekirse.
Şaşlık var. O da bonfiledir.
Şaşlık.
Bonfilenin açılmışı ve şişte pişirilerek, o da yağsız, sinir yok, her şey temizlenmiş. Güzel bir ürünümüzdür. Arkasından Manisa kebabı. Manisa kebabı altında bir pidesi var. Manisa pidesi dediğimiz.
Evet.
Onun üzerine yoğurt konuyor. Yoğurtlu oluyor. Aynı İskender tarzında. Ama özel bir köftesi var. Manisa'ya mahsus bir köftedir o. Ve bir demir tabakta hazırlanıyor. Lezzeti gerçekten çok hoş.
Kesinlikle.
Çok iyi. Yani ve sucuk. Sucuk kendi ürünümüz. Hiçbir katkı maddesi yok hiçbir üründe.
Hepsi taze, günlük, donmuş bir mahsulümüz olmadan rahatça yiyebileceğiniz, çekinmeden yiyebileceğiniz bir ürünümüzdür.
Evet, yani birçok lezzeti burada Çöpçü Restorant'ta bir araya getirmişsiniz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyoruz size. Peki sonuç olarak sektörünüzde benzeri birçok firma var. Sizi bunlardan ayıran özellik nedir? İnsanlar niye sizden vazgeçemiyor?
Biraz önce arkadaşımın da söylediği gibi hiçbir katkı malzemesi kullanmıyoruz. Merkezi üretim yapıyoruz. Her yerde aynı tadı bulabilirsiniz bütün şubelerimizde. Üç, hijyene ve sanitasyona çok önem veriyoruz. Yine dediğim gibi sağlık sektöründen geldiğim için bu işi çok iyi bildiğimi iddia ediyorum bu sektörde.
Kesinlikle.
Ve ülkem adına eğer bir adım yol alabilirsem, çünkü gıdada maalesef ülkemizde yeteri derecede hijyene ve sanitasyona dikkat edilmiyor.
Denetim de çok fazlasıyla yok.
Denetimler çok az. Dolayısıyla bütün restoranlarda denetimlerimi yapıyorum. Soğuk zinciri kırmadan, çünkü et de çok önemlidir soğuk zincir olayı. Soğuk zinciri kırmadan bütün şubelerimize bunun ulaşmasını sağlıyorum. Dolayısıyla insanlar ne yediğini bilsinler ve nasıl yediklerini bilsinleri istediğim için bu sektöre geçtim ve böyle olması için de çaba sarf ediyorum.
Evet, yani Türkiye'nin neresinde yerlerse yesinler yine bu muhteşem sunumu ve lezzeti bulabilecekler.
Dolayısıyla aynı lezzet. Aynen öyle, çünkü aynen öyle merkezi üretim yapıyoruz ve butik üretim yapıyoruz.
Evet. Evet. Peki Mehmet Bey, şunu sormak istiyorum. Çok güzel bir restoran işletmeciliği yapıyorsunuz burada. Bunun için çalışan kadromuz da önemli.
Teşekkür ederim.
Kaç kişilik kadro ile bu hizmeti gerçekleştiriyorsunuz?
Ben de şu anda 7 kişi çalışıyor, ben hariç.
Siz hariç aslında sizle birlikte 8, çünkü siz de müşterilerinizle birebir ilgilenmeyi seven bir işletme sahibisiniz.
Evet. Evet, bütün günüm benim burada geçiyor. Haftanın 7 günü.
Evet.
Mutfakta 2 bayan çalışıyor. Onların 2 tane olmasının nedeni saatlerini azaltıp randımanını çoğaltmak içindir.
Kesinlikle.
Şeflerim 2'dir ve bir de yardımcısı vardır. Bir tanesi off olduğu zaman, izinli olduğu zaman birbirlerini tamamlıyorlar.
Evet.
Ve eksiksiz bir şekilde aynı servisi yapabiliyorlar. Kasada bir bayan var ve de bir de paket servisi yapan bir arkadaşımız var.
Yani böyle kaliteli bir işletme alıp 7 kişiye iş olanağı sağladığınız için bizler ayrıca sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki Aysel Hanım, biraz da ileri yönelik hedef ve projenize değinmek istiyoruz. Biliyoruz ki birçok yerde şubemiz mevcut. İleride var mı yeni gelişmeler, yeni sürprizler?
Tabii ki biz sadece İstanbul'da değiliz bu arada. Türkiye'nin pek çok şubesi ilçesinde ve illerinde varız. Dolayısıyla hedefimiz Türkiye genelinde yayılmak ve yurt dışına açılmak.
Yani bunun sürprizini şimdiden izleyicilerimize verebiliriz.
Yurt dışına tabii sürprizin aynen öyle, çok yakında yurt dışında da yakalayacaklar, tadacaklar ve yiyecekler.
Yakında Çöpçü Restorant'ın lezzetini, kalitesini birçok noktası. Evet. Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve özellikle sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Ben gerçekten bir işletmeci olarak ki benim de sık sık restoranlara gidip ön yargısız nasıl bir randıman ve nasıl bir servis beklediğimi bilerek Herkese açık olarak şikayetlerini dikkate alarak ve iyi bir hizmet, güler yüzlülük, temizlik, hijyen, bunlara önem vererek bu işe ben sarıldım. Aynı zamanda şu anda hiçbir küçük işletmenin yapamadığı işleri yapmak hissi kapıldı bende. O yüzden de bizim bu Halkalı şubesinde ait bir web site açıyorum ve bütün çevremizdeki yaşayanlar için bir paket servisi için açmış olduğum Çöpçü Arena Park'tan bize ulaşıp şikayetlerini, dileklerini ve kendileri üye olmak şartıyla özel indirimlerimizden yararlanacak bir web site açtım.
Evet. Evet.
Aynı zamanda bu web site üzerinden sanal POS vasıtasıyla ödeme yapabileceklerini buradan memnunlukla bildirmek isterim.
Evet. Yani benim anladığım kadarıyla sizin işletme mantığınızda mesafelerin hiçbir önemi yok.
Yok.
Müşteriniz size bir tık kadar yakın olacak bu durumda.
Her zaman.
Peki Aysel Hanım, siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler.
Vallahi son olarak şunu söylüyorum. Bize gelen bütün misafirlerimiz emin olsunlar ki evlerindeki yedikleri yemek kadar temiz, hijyen ve kaliteli, katkısız ürünler yiyorlar ve gönülleri çok rahat olsun.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Küçükçekmece'de Çöp Et Restorantı'nın konuğu olduk. Aysel Hanım ve Mehmet Bey bilgilendirdi bizi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.